Hepinize merhaba arkadaşlar. Melon Sandbox katil kim <clears throat> bölümüne, birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fazla uzatmadan hemen geçelim. Evet. Osman şu anda hastanede. Tamam. Şimdi acaba kimliğimiz ne olacak? Ne bileyim oğlum ya. Oğlum biz sizinle kavgalıydık. E ne olabilir? Ne olmuş yani? Allah Allah. Neyse. Oo, tamam. Neyse beyler, herkes dağılsın bakalım. Neyse ben şuradaki teleskop görevini yapayım ya. Hemen. Hemen gidip şuradaki teleskop görevini yapayım. Eğilelim. Şöyle. Yes, katil çıktım. Oğlum şu teleskop görevi bitmedi mi ya? Hemen bir bakayım. Bakayım. Sen devam et. Bakayım hemen. Çok güzel şeyler gözüküyor. Evet. Çok güzel şeyler gözüküyor. Oha. Bakayım. Şimdi beni de göreceksin. Al bakalım. Beyler ölü buldum beyler. Şimdi ölü buldum numarası yapacağım. Beyler ölü buldum, çabuk gelin. Ne bu tantana Mahmut, geldik. Oğlum Apple ölmüş. Öldüyse öldü, bize ne? Oğlum bu bölümde biz Melon Sandbox savaşları bölümüne benzemez bu. Hadi hemen sorgu odasına gidelim. Şşt kanka, arkadaşımız ölmüş. Vallahi ben de bilmiyorum ki kim öldürdü. Oğlum kim arkadaşımı öldürdü ya? Burada tek kaldım ben de.
Evet. Mahmut sen mi öldürdün? Yok ben ona bakmaya, ben etrafta gezinirken görev buluyordum, tamam mı? Ondan sonra gittim var ya <clears throat> gittim Apple'ı buldum, orada uyarı verdim. Sana pek güvenesim yok Mahmut. Oğlum Ercan, biz dostuz. Hadi sana bir kereliğine neyse. Apple'ı kim öldürdü acaba ya? Bilmem ki. Şimdi ben kime oy versem? Bilmem ki. Aa, yok bir şey ya, sizi söylüyorum. Oğlum senden bayağı şüphelendim ben Mahmut. Ne şüphesi ya? Acaba kime versem? Ben Mahmut'a vereceğim ya. Ondan bayağı şüphelendim ben. Oğlum Mahmut'a bir şans daha ver lan. Yok yok. Ben ondan şüphelendim direkt. Ona oy vereceğim ben. Şuradan hemen bir dakika. Nerede Mahmut? Şöyle. Nasıl veriyoruz? Şöyle. Mahmut'a verdim ben. İyi kanki o zaman. Oğlum bence Apple'lardır lan. Ben de Apple'lara verdim. O eli biraz acıdı. Neyse. Oğlum ben senden şüpheleniyorum Mahmut. Hadi. Al. Ben de sana verdim Mahmut. Ya Ercan ya. Oğlum ben de Apple'lara veriyorum. Ben de Apple'lara verdim. Şu anda Apple'lar 3 oy aldı. Melon Mahmut da Mahmut ise 2 oy aldı. Abi kesin Mahmut. Ben Mahmut'a vereceğim. Hadi. Şu anda Mahmut da 3 oy aldı. İyi tamam iyi. O zaman ben... Abi bence sensin lan Mahmut'a verdiğine göre. Mahmut'u şüpheledin sen. Ben sana verdim. Şu anda Apple'lar 4 oy aldı. Mahmut da 3. Bence de bizden birisi katil olmalı.
Apple'lar 5 oy aldı. Mahmut da 4 herhalde. Tamam. Apple'lardan birisi atılacak şimdi. Evet. Sen atılacaksın. Attık. Bakayım kimliğine. Hayır, dostumuz masummuş. 2 kişi kaldık. Neyse, oyuna devam edelim. Tamam, oyuna devam. Ha ha ha. Ben katilim. Mahmut katil. Hey. Şuradan görev yapayım. Yapıyormuş gibi yapayım. Katiller görevi yapamaz. Ben şerifim. <laughs> Ya. Dur şuradan görev yapıyormuş gibi yapayım da. Hemen inansınlar aslında ben katilim. Mahmut katil miymiş? Mahmut güle güle dostum. Aa. Ama üzgünüm dostum, bunu yapmak zorundaydım. Bu bir oyun. Ve masumlar kazandı. Yahoo. O Ercan, katili öldürmüşsün. Aferin be. Apple, senden hiç böyle bir şey beklemiyordum ama teşekkür ederim. Oğlum sonuçta oyun. Acaba savaşı bıraksak mı ya? Aslında iyi olur da Melon böyle. Neyse. Oğlum savaşı bıraksak ne olacak, bırakmasak ne olacak? Neyse, o diğer bir videonun konusu. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Masumlar kazandı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi güle güle.